Konuğumuz dermatoloji uzmanı Sevil Gizlenti. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Sevil Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Her sene sizinle özel ve güzel bir programla başlamazsak e, sezona e, uğurlu gitmez, hayırlı gitmez. Sefalar getirdiniz. Şimdi e, bir kolajen çılgınlığıdır gidiyor.
Evet.
Malumunuz e, içilebilir kolajenler, sürülebilir kolajenler, kolajenin e, onlarca formu e, sahada yerini aldı. Hemen hemen e, günlük konuşmamızda, günlük sohbetimizde bile kolajen artık e, yaşantımızın bir parçası haline geldi.
Evet.
Hangi kolajenin daha doğru, hangi kolajendeki endikasyonun daha gerçekçi olduğunu da e, günlük konuşmaların dışında artık siz uzmanlara e, yöneltiyoruz. Bir de bunların ötesinde gerçek manada kolajeni enjectable formda e, doku bütünlüğüne yerleştirdiğimiz özel versiyonlar var.
Hı hı.
Biz sizinle bugün bunu konuşmak üzere davet ettik. Kolajen aşısını konuşuyoruz.
Evet.
Kolajen aşısı nedir? Nerede kullanılır? Endikasyonları nelerdir? Bize özetler misiniz?
Tabii kolajen aşısı aslında saf kolajen içeren bir protein ve biz bunu belli oranlarda sulandırarak deri altına enjekte ediyoruz. Enjekte ederek yaptığımız bir yöntem ve endikasyonlarına bakarsak aslında cildi gençleştirmek için yaptığımız bütün endikasyonlarda kolajen aşısını kullanabiliyoruz. Ama sadece gençleştirmek için değil aslında kolajen aşısı. Bununla birlikte biz e, stria dediğimiz çatlaklar varsa ya da e, atrofik skarlar, yani işte sivilce izleri varsa ya da ameliyat izi varsa buralarda da kolajen aşısından faydalanabiliyoruz. E, ve çok da güzel sonuçlar alıyoruz.
Peki burada endikasyon, yani hangi amaçla kullanacağımızı şu anda bizi can kulağıyla dinleyen izleyicilerimiz için yaşantılarında, bünyelerinde ne gibi sorunlar varsa bunu gidermek üzere kullanacağımızı sayabilir misiniz?
Hı hı. Hı hı. Evet, şimdi artık kırışıklıkları belirginleşmeye başladıysa, özellikle boyun bölgesi, dekolte bölgesi gibi bölgelerde e, elastikiyet kaybı, yani e, dokuda sarkmalar başladıysa ya da ergenlik döneminden kalma çukur çukur izler, sivilce izleri varsa, gözenekler artık genişlediyse, bununla birlikte işte ameliyat izi varsa ya da işte atıyorum bir kaza geçirmiş, çukur bir izi varsa, bu durumlarda da biz kolajen aşısına, evet skar lezyonlarında da kolajen aşısından faydalanıyoruz.
Skar lezyonu.
Sevil hocam, kolajen aşısı uygulaması nasıl yapılır?
Kolajen aşısı uygulaması, uygulama öncesinde lokal anestezik kremlerle bölgeyi uyuşturarak minik minik enjeksiyonlar şeklinde bölgeye e, deri altı enjeksiyonlar şeklinde uyguluyoruz. Ortalama iki haftada bir olacak şekilde ben hastalarımı çağırıyorum. iki ila dört seans. Bu hastanın ihtiyacına göre belirleniyor e, ve işlem sırasında e, gayet de konforlu geçiyor. Ortalama on beş dakikalık bir işlemden aslında bahsediyoruz.
Hocam e, bu noktada kafa karışıklığını da yaş- e, yaşamamak adına sormak istiyorum.
Birçok gençlik serumu var. Birçok mezoterapi ürünü var. Şu an bizi can kulağıyla dinleyen izleyicilerimiz bu nereye oturacak diye e, sorduğu çok fazla e, soru var. Kolajen aşısının bir başka formu var mı? Çünkü siz e, dokuda estetik müdahalelerden ziyade tamirlerden, dokuyu kendi hücresel altyapısını tamir etmeden bir dermatolog hassasiyetiyle bahsediyorsunuz. Yani buradaki kolajen aşısının formlarını ben çok merak ediyorum. Hı hı. Farklı formlar, farklı kullanım alanları, farklı şekilleri var mı?
Evet, şimdi iki ayrı kolajen aşısı formumuz var. Bunlardan bir tanesi toz formunda olan saf tip bir kolajen içeren formumuz. Diğer formuysa kolajenle birlikte e, linerase Hydro olarak da geçen e, hyaluronik asit de içeren formu. Eğer bizim asıl amacımız deride biraz kuruluk var, nem kaybı da varsa ve kolajen desteği de sağlayacaksak o zaman hidroyu tercih ediyoruz. Sadece kolajen, yani bağ dokudaki o kolonlardaki destek dokuyu tamir etmek istiyorsak o zaman saf kolajen içeren, yani tip bir kolajen içeren kolajen aşısını tercih ediyoruz.
Buradaki formlarda oranlar mı farklı, miktarlar mı farklı?
Ee, aslında formları da farklı.
Formlarda.
Hatta aslında şöyle bir şey bile yapılabiliyor. Ee, hidroyla saf kolajen tozu sulandırdığımızda çok daha yüz güldürücü, çok daha güzel sonuçlar da alıyoruz. Yani birlikte de aynı seansta uygulamak mümkün.
Sevil Hocam çok e, ilginç bir şeyden bahsettiniz. E, genç yaşta akne izi olan genç hastalardan bahsettik.
Hı hı.
E, ileri yaşta dokularda sarkma problemi e, olan ve yer yer kolajen hasarı artık yaşa bağlı hasar oluşmuş hastalardan bahsettik. Yani çok geniş bir yelpazeden bahsettiniz.
Evet.
Genç hastalar da kolajen aşısı yaptırabiliyor o zaman.
Hı hı.
E, ilerleyen e, yaşlarda olan hastalar da bir uygulama yapılıyor o zaman.
Evet.
Aradaki farkları neye göre belirliyorsunuz?
İşte mesela seans sayısını ve seans aralıklarını yaşa göre belirliyoruz. Ee, güzel de bir nokta aslında bu. Ee, çünkü Linerase'i yapmak için bir yaş sınırı yok. Hatta çocuk hastalarda, işte atrofik skarlarda geçirilen bir hastalığa bağlı oluşan ya da ameliyat izlerine bağlı olan skarlarda, çocuk hastalarda da F D A onaylı bir uygulama bu. O yüzden biz çok küçük hastalarımızda tabii ki başka endikasyonlarla, hastalık endikasyonlarıyla ya da otuz yaşından daha yukarıdaki hani hastalarımızda da e, cildi iyileştirmek amaçlı değişik dozlarda, değişik uygulama şekilleriyle yapabiliyoruz. O yüzden bir yaş sınırı yok aslında.
Peki Sevil Hocam, e, kolajen aşısı uygulamamızı yaptık. İlk etkiler ne zaman görülmeye başlar ve bu etkilerin devamlılığı ne kadar sürer?
Evet, şimdi İlk uygulamayı yaptık. Hasta bana iki hafta sonra geldiğinde aslında etkileri görmeye başlar. Ee, ortalama iki ila dört seans, ikişer hafta arayla yaptık. Bu yaptığımız tedavi en azından bir yıl boyunca hastanın iyilik halini devam ettirmesini sağlar. Yani ortalama bir yıl diyebiliriz ömrüne. Aslında şöyle de değil, şunu da söyleyeyim.
Hocam,
Atıyorum bu bir botulinum toksin uygulaması ya da bir dolgu uygulaması değil. Yani bir yıl sonra hop diye eski halimize tabii ki dönmüyoruz. O bağ dokudaki iyilik hali, iyileşme uzun süreler devam ediyor ama yılda bir ara ara bu tarz tedavileri destekleyerek yapmakta fayda var.
Peki hocam, e, bu uygulamayı ayıran diğer muadillerinden, benzerlerinden e, cilt iyileştirmek amacıyla, skar revizyon amacıyla kullandığımız mezoterapi ürünlerinden ayıran fark nedir?
Ee, diğer kolajen, diğer mezoterapi ürünlerinin hepsinin aslında ana hedefi bağ dokudaki kolajeni arttırmak.
Bu kolajenin kendisi.
Bu kolajenin kendisi, aynen öyle.
Oo.
O yüzden onların yapacağı, hani totalde yapmaya çalıştığı şeyi biz saf kolajen olarak deri altına enjekte etmiş oluyoruz. Tip bir kolajen enjekte ediyoruz. Tip bir kolajen de cildimizde gençlik, dirilik sağlayan en önemli kolajen tipi.
Yani e, şelale e, örneğini hep bizler veririz. Bir etki yapalım, o başkasına dönüşsün, o bir başkasına dönüşsün. Tıpkı şelalenin yukarıdan aşağıya taşlardan e, sırayla inmesi gibi. Etkiler bir başka sonuca gitsin, sonuç kolajen artımı. Siz kestirmeden gidiyorsunuz, kolajenin kendisini veriyorsunuz.
Direkt kolajeni enjekte ediyoruz, evet.
Peki alerji yönüyle e, riskimiz var mı? Alerji yapma ihtimali var mıdır bu ürünlerin?
Şöyle kolajen tipleri var tabii ki. Hani Türkiye'de de birden fazla kolajen ürünü var ama Linerase'de e, belli bir, e, şimdi bir şeyin alerji yapabilmesi için belli bir e, büyüklükte olması gerekiyor. Bu on kilodalton olarak hani biliniyor. Linerase'deki kolajen sıfır nokta sekiz kilodalton. Yani alerji yapma olasılığı yok. Ve e, attan elde edilen bir kolajen türü olduğu için e, bizim derimizdeki kolajene en çok benzeyen kolajen türü olduğu için de öncesinde bir alerji testi falan yapmamız gerekmiyor. Çünkü alerji yapma riski yok.
Tabii bunun hekim kontrolünde yapılması gereken uygulamalar olduğunu, steril şartlarda herhangi bir e, beklenmeyen yan etkinin olduğu durumlarda her türlü müdahaleyi yapabilen uzman ellerde yapılması gerektiğinin altını da e, çizmek gerekiyor.
Tabii ki. Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Peki bu ürün, bu kolajen e, aşısı diğer bildiğimiz mezoterapilere nazaran daha mı az ağrılı, daha mı çok ağrılıdır hocam?
Ağrı olarak hani çok da farklı değil. Uygulama şekli olarak da aslında çok farklı değil. İkisinde de yine aslında mezo dediğimiz derinin orta tabakasını hedefliyoruz. Ve ağrı olarak hani diğerlerinden çok farklı değil. Hayır, aynı.
Peki hocam, bu uygulama pahalı bir uygulama mıdır?
E, değil aslında. E, gayet ulaşılabilir rakamlara kolajen aşısı yaptırıp cilt sıkı, dinç kalabilir.
Hocam siz e, tabii ki yaş itibariyle genç bir meslektaşımızsınız. Siz bu uygulamayı e, bir yakınınıza, annenize yap, yaptınız mı? Yapıyor musunuz?
Evet, ben kendime de uyguluyorum. Boyun bölgemde mesela hani yaşıma göre hiç çizgi olmadığını söylüyor. Hep hastalarımdan aldığım geri dönüşlerde öyle. Bunu ben mesela kolajen aşısına bağlıyorum. Ee, ara ara boyun bölgeme, özellikle şu hani çizgisel, işte bu inci tanesi gibi olan çizgiler oluşmasın diye e, kendime de enjekte ediyorum.
Yani kendisine e, yapıyor ise, e, çok yakından yapıyor ise demek ki bu ürünün acısızlığından ve endikasyonunun netliğinden e, hiç endişeniz e, yok anlamında soruyorum.
Evet. Olmasın. Evet.
Peki son olarak hocam, başka başka ürünler, dolgular, mezoterapiler, botokslar yapmaya devam edecekse hasta, yani bu bahsettiğiniz aşı uygulamasını yaptırdı.
Hı hı. Hı hı.
İlerleyen dönemlerde devam etmekte olan tedavilerini sürdürecekse advers etki, birbirini etkileyen bir etki var mıdır?
Yok. Hatta aynı seansta bile diğer uyguladığımız mezoterapilerle, botulinum toksini ya da dolgu uygulamalarıyla e, yapabiliriz. Cihaz uygulamalarıyla yine kombinleyebiliriz. E, herhangi bir geçimsiz olduğu e, tedavi yok.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten e, programlarımızda çok sık e, duymadığımız yeni bir etken maddesi ile bizi tanıştırdınız. E, hem tedavi edici özelliği hem dokuda kolajen e, üretimi süresi, süresiyle e, anti-aging etkisi ile yeni bir üründen e, bilgi sahibi olmuş olduk. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet sevgili seyircilerimiz, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şimdi sırada sevgili Neslihan Hocam'la birlikte sizlerden gelen soruları yanıtladığımız, medikal estetik konuştuğumuz en keyifli bölümümüze sıra geldi efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.